Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde 4. TYT denememizi çözeceğiz. Lütfen beni dikkatli dinleyin. Birinci sorumla başlıyorum. Eda karanlık bir ortamda noktasal kırmızı ve yeşil ışık kaynakları saydam olmayan top ve perde ile bir düzenek hazırlamış. Şıklarda görüyorsunuz. Eda ışık kaynaklarını açtığında perde üzerinde sarı, kırmızı ve siyah renkli bölgeler oluşuyor. Gölgeler değil, bölgeler oluşuyor. Buna göre Eda'nın deney düzeni aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Arkadaşlar tek tek şıkları çizip görebilirsiniz ya da bakın direkt baktığınızda dikkat edin. Denizli şıkkına bir bakalım. Denizli şıkkında arkadaşlar ben yeşil ışıktan cismime iki tane teğet ne gönderiyorum? Işın gönderiyorum. Aynı zamanda arkadan da arkadaşlar ne yapacağım? Kırmızıdan göndereceğim. Bakın şurada bir oluştu gölgem. Arkadan da kırmızıdan iki tane teğet ışın gönderdiğim zaman şu şekilde. Dikkat et. Benim şurada oluşan bölgem arkadaşlar siyahtır. Bakın şurada siyah bir gölge oluştu. Siyah. Şuraları arkadaşlar kırmızı renkte oluşur. Bakın buraları kırmızı renkte oluşacak. Diğer taraflar ise hem kırmızıdan hem de yeşilden ışık geldiği için ikisinin birleşmesiyle ne oluşur? Sarı bölgeyi oluşturur. Dikkat edin. Direkt cevabımız D şıkkı. İkinci soruma bakalım. Bir kaptaki sıvıya batırılan kılcal boruda sıvının şekildeki gibi H kadar alçaldığı gözlemlenmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi H değerinin daha büyük olmasını sağlar? H değerinin büyük olması demek ne demek istiyor? Benim sıvımın içeriye doğru gitmesini istiyor. Yani biraz daha sıvı ne yapacak? İçeri doğru gidecek. Arkadaşlar sıvı eğer boruda aşağı doğru çekiliyorsa ne diyordum ben? Kohezyonum adezyonumdan büyüktür. Kohezyon dediğim olay neydi? Aynı cins moleküllerin birbirini tutmasıydı. Değil mi? En güzel örneğimiz de civaydı. Civadaki moleküller birbirini tutar ve içeriye doğru çekerdi. Eğer burada ben H'ı arttırmak istiyorsam kohezyonun çok çok büyük olması lazım adezyondan. Kohezyon da yüzey gerilimle doğru orantılıydı.
Yüzey gerilimi ile doğru orantılıdır. Yani ben yüzey gerilimiyle arttırdığım zaman ne olur? Kohezyonum daha çok artar, sıvım aşağı doğru iner, H'ım artacak. O zaman yüzey gerilim katsayısını arttırmam kohezyonu arttırır. Direkt cevabınızı A'ya bakarsanız sıvının yüzey gerilim katsayısını daha büyük olması ne yapar? Burada H'ın artmasına sebep olur diyebilirsiniz. Cevabımız A şıkkı. Diğer soruma bakıyorum. Kalınlıkları farklı. Altını çiz. Kalınlıkları farklı. K ve L rayların yaylarda M noktasından birbirine eklenip gerildikten sonra K yayından bir atma gönderiliyor. K yayından bir atma gönderiliyor. Bu atmanın iletilen ve yansıyan şekildeki gibidir. Atmaların M eklem noktasındaki uzaklıkları x2 neymiş? 2x1'e eşitmiş. Bakın dikkat edin, iki katı. Hangileri doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar K yayından bir atma göndermişim ben. Şöyle gönderdik K'dan. Gönderdiğim atma M ucundan sonra şöyle yapalım. Bunu farklı bir renkte çizelim. M ucundan sonra ne yapıyor? İletilen ve yansıyan olarak karşımıza geri geliyor. Şöyle burası M, burası da ne olacak? Burada olacak. Burası arkadaşlar nedir? Yansıyan atma. Burası da iletilen atma. Burası iletilen, burası da yansıyan. Dikkat et arkadaş. Senin gelen atmanla yansıyan atman aynı yönde. Yani aynı. O zaman şurası serbest uçtur. Serbest uç. Burası serbest uçsa ve senin iletilen, yansıyan ve gelen atmaların aynı yöndeyse burada ne diyoruz? Kalın yaydan ince yaya geçiş var. İnce yaya geçiş var. Değil mi? Dikkat et. O zaman bakın birinci yargıda ne demiş direkt? K yayı L'den daha kalındır. Evet arkadaşlar, K yayı L yayından daha kalın. L yayını geren kuvvetin büyüklüğü K yayını geren kuvvetin büyüklüğüne eşittir. Sen buradan ne yapmışsın? Tutmuşsun bir F kuvveti uygulamışsın. F kuvveti uygulayıp diğer yaya doğru iletilmiş. O zaman ne olacak? Tabii ki eşit olacak. L yayındaki atmanın genişliği K yayındaki atmanın genişliğinin iki katıdır. Genişlikle hızlar doğru orantılıdır. Genişlik, hız doğru orantılıdır. İnce yayda İnce yayda arkadaşlar benim atmam daha hızlı, kalın yayda yavaştır. Hızlı gittiği için genişliği de büyük olur. Zaten iki kat olayını soruda söylemiş. O zaman ne diyeceğim? İki katıdır diyeceğim. Cevabımız direkt E şıkkı. Diğer soruma geçiyorum. Evet. Bakalım dördüncü sorumuzda. Sıcaklıkları ve boyları eşit olan birbirine perçinlenmiş şekil 1'deki X ve Y metal çubukları bir süre sonra şekil 2'deki gibi görünüm alıyor. Buna göre yargılardan hangileri doğru olabilir? Arkadaş sana fizikte olabilir ve kesin cümleleri varsa o soruya dikkat edeceksin. Şimdi burada olabilir demiş. Bakın şekil 1'den şekil 2'ye geliyor. Ben burada iki ihtimalde düşüneceğim. Ya ne yapmışım, bu çubuğu ısıtmışım ya da soğutmuşum. İki ihtimalde düşün. Değil mi? Eğer sen cismini ısıtıyorsan burada diyeceksin ki Y'nin genleşme katsayısı X'ten daha fazladır. Eğer soğutuyorsan bak X daha çok büzülür. O zaman soğuttuğun zaman X'in genleşme katsayısı Y'den daha büyük olur. Bakın ikisi birbirinden farklı olacak. Isıtma farklı, soğutma farklı. Olabilir dediği için ikisini de düşün. Çubukları ısı almıştır. Olabilir. X çubuğunun genleşme katsayısı Y çubuğunun genleşme katsayısından büyüktür diyor. Soğutuyorsan bu olabilir, bu da olabilir. Çubuklar soğutulmuştur. Ne dedik? İki ihtimalde düşünmemiz gerekiyor. Cevabımız E şıkkı. Geçtim sorumu. Diğer soruma bakıyorum. Özdeş çubuk mıknatıslardan 3'ü iplerle tavana asılırken 3'ü de ne demiş? Ait hizalarında duracak biçimde DD ve 2D uzunlukta yere sabitleniyorlar. Bu durumda iplerde oluşan gerilme kuvvetleri arasındaki ilişki nedir demiş. Şöyle bakacak olursak, öncelikle arkadaşlar SN. SN'i ne yapar? Çeker. Çekiyorsa aşağı doğru bir F kuvvetim olur. Çekme kuvveti. Burada da arkadaşlar aynı zamanda aşağı doğru bir GM olacak. Dikkat. Şimdi burada T1 ip gerilmem. Şunu yazabilirim. T1 G artı F'e eşit. Bakın şu uzaklıklar aynı olduğu için buradaki F'im de aynı. Ama buradaki F, F SS'i ittiği için bu tarafa doğrudur. Aşağı doğru da G vardır. O zaman T2'yi şöyle yazabilir miyim? G eksi F yazabilir miyim? Yazarım. O zaman buradan şu yargıya ulaşabilirim. T1 T2'den büyüktür. Buradan buna ulaştım.
Şimdi geliyorum. Burada F dedim. Buradaki F'in farklı. Neden? Uzaklık farklı arkadaş. Uzaklığın farklı. N N'i ne yapacak? İtecek arkadaş. Bu tarafa doğru bir F'im olacak. Ama ne diyelim buna? F üssü diyelim. Aşağı doğru da bir G var. G'ler aynı çünkü çubuklar özdeş. O zaman ben F'ime, F'e ne dedik? İşte şöyle söyleyebiliriz. K çarpı Q çarpı Q bölü uzaklık diyebiliriz. Uzaklık ne? D'nin karesi. F üssü buradan arkadaşlar K çarpı Q kare bölü M kare de diyebilirsiniz. M kare bölü kütleler çünkü. M kare bölü ne diyeceğim? 4D kare. Bakın kuvvetim ne yaptı? Azaldı. Burada F üssü kuvvetim azalır. Yani F'in büyüklüğü F üssünden daha fazladır. O zaman ben T3'ü yazarken şunu söyleyebilirim. T3 G eksi F üssüdür. Yani siz ağırlıktan daha küçük bir şey çıkartıyorsunuz. Daha küçük bir şey çıkarttığınız için T3'ünüz ne olacak? T2'nizden daha büyük olacak. Dikkat! T1 en büyük, T3 sonra da T2 diyebilirsiniz. Cevabımız D şıkkı. Umarım anlamışsınızdır. Şuralar Q'lar demeyelim de biz M diyelim. Çünkü M1, M2 diyelim. Kütle mıknatısların ağırlıkları kuvvette. Evet. Diğer soruma geçiyorum. Eşit hacimli bölmeli K ve L cisimlerin bir sıvıdaki denge durumu şekildeki gibidir. Buna göre bu iki cismin herhangi bir sıvıdaki denge durumu aşağıdakilerden hangisi gibi olamaz? Evet, burada da bütün şıklarımızı inceleyeceksiniz. Tek tek inceleme yapacaksınız. Öncelikle şuraya bakarsanız arkadaşlar ne diyebilirsiniz? Benim sıvımın yoğunluğu ne diyeceğim? K'dan daha büyüktür. Dikkat edin, tam yüzeyde çıkmamış dışarı. O zaman ne diyebilirsiniz? L sıvısını, L cisminin yoğunluğu sıvının yoğunluğuna eşittir deriz. Bunu görebiliyorsunuz. Şimdi farklı bir herhangi bir sıvıdaki demiş. Dikkat edin. Şimdi bıraktığım zaman bana hangisi olamaz diye soruyor. Bıraktığım zaman L'nin yoğunluğu şurada şunu söyleyebilirsiniz. L'nin yoğunluğu K'dan büyüktür. Bunu görebiliyorum. L'nin yoğunluğu K'dan büyük.
O zaman bakın herhangi bir sıvıya bıraktığımda K askıda kalabilir, L batabilir, olabilir. K yukarıda, bakın şu şekilde yukarıda, L daha böyle aşağıda, bu da olabilir. Bakın L ile K batmış, İkisi de batmış olabilir. Sıvının yoğunluğu çok çok küçük olabilir. Bu da olabilir. Bakın burada da aynı şekilde şöyle aldığımız zaman ne olacak? K'nın belli bir kısmı batmış. Sıvının L'ninki ne olmuş? Yarısı batmış. Bu da olabilir. B'yi incelerseniz arkadaşlar bakın L ne yapmış? Askıda kalmış. K'mız da arkadaşlar ne olmuş? Yüzeyde kalmış. Yüzeyde kalmış. Bakın yüzeyde kaldığı için ne olacak benim? Burada bu şıkkım yanlış oluyor. Dikkat et. Dikkat et. Direkt B şıkkı diyebilirsin. Bu olamaz. Devam ediyorum. 7. soruma geldim. Yere göre hızı sabit 3V olan trenin özdeş vagonların her birinin uzunluğu x'tir. Trenin lokomotifi 4x uzunluktaki bir tünele girdiği anda birinci vagonun ortasında bulunan bir yolcu trene göre V sabit hızıyla trenin arkasında doğru hareket ediyor. Trenin arkasına doğru gidiyor. Uzunluğu 14x olan tren tüneli tamamen terk ettiği anda yolcu kaçıncı vagondadır? Öncelikle arkadaşlar x eşittir V çarpı T olayımı bileceğim. X dediğim şey bunların aldığı yol, yani trenin aldığı yol. Tüneli tamamen terk ettiği için 4x burada tünelin boyu, 14x kendi boyu. O zaman ben burada x dediğim şeye ne diyeceğim? 14x artı 4x diyeceğim. Hızımız da ne? 3V'dir. Çarpı T. Ne kadar sürede gidiyor? Burası ne olur? Burası 18x eşittir 3V çarpı T'dir. T'miz de burada 18x bölü 3V olur. Şimdi lokomotifin ne yaptı? Trenden bu tarafa doğru gidiyoruz yolcumuz. Arkaya doğru gidiyor. Arkaya doğru gittiğinde aynı sürede soruluyor. Hızımız V kadar. X üssü bilmiyorum. Hızımızı bilmiyorum. O zaman ne olacak? V çarpı 18x bölü 3V. T'yi yazarsanız 18 3'e böldüğünüz zaman Ne oldu? 6 x'lik bir yol almış oldu. Her vagon x kadarsa arkadaşlar bu 6. vagonu çıkmış 7. vagona girmiş olur. Bakın 6. vagonu çıkmış 7. vagona girmiş olacak. Cevabımız D şıkkı diyeceğiz. Dikkat et. Evet. Sorularımız bitmiştir arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Görüşmek üzere.